Karaşimşek e, yarım ay değişimini göstereceğim. Şuradan açıyorsunuz. Normalde yıldız anahtarlarımız var ama sizin elinizde böyle anahtarlar olacağı için bununla değiştiriyorum, siz de görün diye. Şu yarım ayı hafif esnetip çıkartabilirsiniz. Diyelim ki e, bu yarım ayın girdiği yer farklı bir yerdeyse motorun arka tarafından, şurayı göster abi. Motorun arka tarafından çevirerek onu bu düz pozisyona alacaksınız. Burayı düz paralel pozisyona alacaksınız. Sonra yarım ayı getiriyorsunuz. Bıçak bloğunun V kolun içine girecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Yerine oturdu. Kaşık arabasının kaşık kolu bu şekilde olacak. Şunu ters takanlar oluyor bazen. Bu şekilde takmayın. Bu şu şekilde olacak. Bunu yerine takıyorsunuz. Üstüne vidasını sıkıyorsunuz. Eğer bu göbek somununda, dişli somununda gevşeme yapıyorsa üst tane, üstüne bir tane daha şu somundan stop olarak bir somun daha sıkın. Şu içine geçecek. İçine geçtikten sonra sıkmaya devam edersiniz. Şunu şöyle geçirin. Aynen böyle. Sıktınız. Bu kadar. İyi günler diliyorum.